Sakın yaklaşmayın yamyamlar. Elimdeki mızrağı kullanmaktan çekinmem.
Kwenda kutua kutumba.
Ne oluyor be? O da kim?
Yamyam kral gelenga. O bizim efendimiz ga.
Kwenda kutuka kutumba.
Fakir bu yamyam kral kim be? Anlarız şimdi Kerem komiser.
Mimi na lufuto.
Yamyam kralanga emredenga.
Ne oluyor oğlum? Ne diyor bu yamyam kral dedikleri kişi?
Ni hivyo tu hutoko.
Yamyam kral emredenga. İş başa düşenga.
Fakir oğlum bunlar neyce konuşuyor lan? Bilmiyorum, herhalde yamyamca konuşuyorlar.
Yamyam kral savaşmamamız gerektiğini söyleyenga.
Kwenda kutua kutumba.
Ne?
Yamyam kral savaş değil barış isteyenga. Sizde dost olmak isteyenga.
Ya yamyam kardeşler biz de savaş istemiyoruz zaten. Söyle şu yamyam krala.
Yamyam kralanga, onlar da savaş istemeyenga, bana öyle diyenga. Ne kadar doğru bilmiyorga.
Kwenda kutua kutumba. Kijana.
Yamyam kral diyor ki enga, savaş bitmiş enga, artık dostuz enga.
Helal olsun yamyam kral be, adamsın. Bizim bu adadan kurtulmamız lazım. Şehrimize gitmemiz lazım.
Fakir kardeşim Arda nerede?
Zengin burada işte. Ha? Arda! Arda oğlum!
Nerede fakir?
Ya az önce yanımdaydı. Nereye kayboldu bu? Fakir başına bir şey gelmiş olmasın. Bulalım şu çocuğu.
Evet, aramaya gidelim hadi.
Şuraya bakın, bu taraf bir yere gidiyor. Arda belki buradan gitmiştir. Fakir, bence şu tarafa gidelim. Arda bu tarafa gitmiş olabilir.
Sakın oraya gitme enga, orası lanetli orman enga.
Lanetli orman mı?
Oraya giden herkes ölenga. Lanetli ormana girmeyenga. Ama oğlum Arda orada olabilir. Gitmemiz lazım. He, bu Arda'nın sesi fakir, Arda'nın sesi.
Hayır!
Buradan geliyor fakir, çabuk çabuk.
Lanetli ormanda dikkatli ol enga, oraya giren bir daha çıkamanga.
Tamam tamam, dikkatli oluruz. Fakir, siz gidip Arda'yı bulun. Biz de burada yamyamlarla beraber tekneyi yapmaya devam edelim. Evet evet, siz tekneyi inşa edin. Biz de Arda'yı bulup geliyoruz. Hadi gidip Arda'yı bulalım. Aa, neredeyim ben? Durun bakalım. Abone olup like atmayanlar size diyorum. Öyle gizli gizli videoyu izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Gözümden kaçmıyor ona göre. Arkadaşlar lütfen, zor bir şey değil ya. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Videoları izliyorsunuz zaten. Abone olsanız, like atsanız ne kaybedersiniz? Lütfen desteğinizi gösterin. Bu dediklerimi yaptıysanız şimdi en heyecanlı yerden devam ediyoruz.
Hı? Bu Arda'nın sesi değil mi? Duydunuz mu?
Fakir dur.
Yamyamlar lanetli orman dedi fakir, gitmeyelim. Arda! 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 Arda oğlum neredesin? Sesimi duyuyor musun? Ses ver.
Fakir burada değil işte, boş ver.
Zengin ben arayacağım valla. Siz isterseniz gelmeyin. Arda oğlum ses ver.
Ee, yol burada üçe ayrılıyor. Ne yapacağız şimdi?
Evet fakir. Arda bu üç yoldan da gitmiş olabilir. Mecbur yollarımızı ayırmak zorundayız.
Ya hayır ya.
Neyse tamam ben gidiyorum. Hadi hadi korkacak bir şey yok. Görüşürüz. Nereye kayboldu bu çocuk ya?
Ah be Arda, neredesin ya?
Arda ses ver.
İşte buradaki odunlar işimizi gören ga. Bu odunlarla bir tekne inşa eden ga. Bize yardım edin ga. Diğerleri gelene kadar sizin tekneyi inşa eden ga.
Ay tamam Yamyam Bey. Onlar zaten Arda'yı bulur sonra hemen yola çıkarız.
Evet hanımefendi ga. Hemen inşaat işlerine başlayan ga.
Arda neredesin? Hı? O ses neydi? Kim var orada? Arda sen misin? Allah Allah bir ses duydum sandım ya. Neyse aramaya devam edeyim. Arda neredesin? Ya bu çocuk nereye kaybolmuş olabilir? Hiçbir yerde yok. Acaba diğerleri buldu mu? Ee yolun sonuna da geldim. Hı? Arda! Bu sen misin? Hey Arda! Arda sen misin? Hayır! Arda sana ne olmuş böyle? Benim Kerem komiser. Tanıdın değil mi beni? Benim benim. Arda gidelim buradan. Seni kurtarmaya geldim. Hayır dur. Ha! Dur Arda dur. Hayır. Arda oğlum bizimkiler gemi yapıyor. Neredesin? Gideceğiz buradan. Hadi gel. Ha? Olamaz. Bu ne böyle? Hayır tuzaklı burası. Her yerde tuzak olabilir. Çıkmam lazım buradan. Çabuk çabuk bu lanetli ormandan çıkmam lazım. Ha, aa, yardım edin.
Arda neredesin? Ses ver Arda. Nerede bu çocuk? Aa, bu ne böyle? Aa, tuzak varmış. Of bacağım. Arda neredesin artık? Gel şuraya. Yolun sonuna geldim. Nerede bu çocuk? Aa, aa, olamaz. Burada da tuzak varmış. Buradan çıkmam lazım.
Yardım edin. Kimse yok mu? Lütfen yardım edin.
Arda! Bu sen misin oğlum? Oğlum ne oldu sana? Olamaz!
Hı? Hayır, bu fakirin sesi. Çıkmam lazım buradan, çabuk. Ha? Bu ormanda değişik şeyler oluyor. Hemen bizimkilerin yanına gitmem lazım. Fakir, Kerem komiser. Onlardan da ses yok. Koş koş.
Tekne neredeyse hazır olanga. Az bir şey kalmış anga.
Bizimkiler nerede kaldı? Hala gelmedi.
Miray, Barbie, ben geldim.
He? Bu zengin. Zengin, fakir nerede?
Fakirin sesini duydum. Ben tuzağa düştüm daha sonra. Fakir zor durumda olabilir.
Hayır, Arda'dan sonra fakir.
Oraya gitmeyin demiş anga. Siz gitmiş anga. Sakın bir daha oraya gitmeyen ga.
Hayır, fakir ve Kerem orada kaldı. Onları kurtarmamız lazım. Babam da orada. Gidelim onların yanına lütfen. Oğlum gideceğiz tabii ki. Hadi zengin gidelim, götür bizi oraya.
Ama dikkatli olun. Ormanda her yer tuzak dolu. Ormanda olabildiğince sessiz olun.
Tamam tamam. Onları yalnız bırakmayan ga, biz de giden ga.
Yardım elimizi uzatanga. Yürüyün ga. Lanetli ormanda sessiz olanga. Lütfen yavaş yavaş ilerleyen ga. Karşımıza ne çıkacağı belli olmayan ga. Vallahi ayvayı yiyen ga.
İşte tam burada yol üçe ayrıldı. Ben şu taraftan gittim. Fakir orta yoldan gitti. Kerem komiser de sağ taraftan gitti. Şimdi hiçbirisi ortalıkta yok. Ne yapacağız biz? Nerede arayacağız onları? Hı?
Olamaz. Bu Arda.
Hemen buradan giden ga. O lanetlenmiş ga. Yoksa bize saldıran ga. Çabuk buradan giden ga. Höşt, geri duran ga. Bu lanetlenmiş ga. Buraya girmemeliydik ha.
Arda sakin ol, biziz. Fakir ve Kerem nerede?
Buraya kadar hepiniz öleceksiniz.
Arda dur. Bu adadan gitmemiz lazım. Burası lanetli bir ada ve lanetli bir orman. Beni şu anda anlıyorsan Fakir'in ve Kerem'in nerede olduğunu söyle. Hadi Arda, sonra buradan gidelim. Hı!
Kaçan ga, buraya gelen ga.
Kaçanga!
Kaçın ga, lanetli ormanı terk eden ga.
Ha, dur Arda dur.
Arda dur, bunları yapan sen değilsin. Herobrine seni kontrol ediyor, çık artık şu lanetli ormandan. Kendine gel Arda, geri gel, gitmemiz lazım bu adadan. Arda geri gel, kaçma. Seni kurtaracağım bu lanetten. <laughs> Herobrine, Arda'yı rahat bırak. İşte şuraya zıpladı. Arda ne kadar kavga etsek de ben senin arkadaşınım ve seni kurtaracağım.
Burada olmaman gerekiyor.
Hayır, tam da burada olmam gerekiyor. Arda'yı rahat bırak Herobrine. Bir daha söylemeyeceğim.
Gel bakalım.
Arda dur, bu sen değilsin. Dur, yapma Arda.
Zayıfsınız.
Ha. Şimdi sorarım sana. Gel buraya. Ha.
Buradayım.
Ee, ha. Ha, ne oluyor Arda? Olamaz, ne oluyor? Arda çabuk yerden kalk Arda, uyan. Kaçmamız lazım buradan. Arda uyan diyorum sana, çabuk. Hı, hayır dur.
Gel buraya.
Ha, olamaz. Hayır. Ha, bırak onu Herobrine. Çabuk bebek asker, gidiyoruz buradan.
Gelin buraya.
Koş oğlum koş, geliyor arkamızda. Olamaz. Arda her şey için özür dilerim. Bırak şimdi özrü, koş. Olamaz. Hayır, bu ne böyle? Olamaz, gel buraya. Ha, hadi Arda kaç kaç, daha hızlı, arkamızdan geliyor, olamaz.
Gelin buraya, kaçamazsınız.
Aa!
Buraya kadar ikiniz de öleceksiniz. İkinizin de bedenini ele geçireceğim. Buraya kadar.
Ha, gidiyoruz buradan. Arda oğlum. Bebek asker kaçın oradan çabuk. Olamaz, çabuk herkes kaçsın.
Yeter!
Kaçın çabuk kaçın.
Çabuk çabuk geliyor. Hemen şu lanetli ormandan çıkalım.
Olamaz, kocaman oldu, kaçın. Çabuk çabuk lanetli ormandan çıkalım. Herobrine lanetli ormanın dışına çıkamayan ga. Korkmanıza gerek kalmayan ga.
Hadi hadi, nerede kaldı bizimkiler?
Hı, şuraya bakın. İşte oradalar anne, geliyorlar, görüyor musunuz?
Olamaz, Herobrine de orada.
Hayır!
Hı, ama bu tarafa gelemiyor sanki.
Hayır!
Evet, Herobrine lanetli ormandan çıkamıyor.
Çabuk çabuk hızlı olun.
Hemen şehrimize dönmek istiyorum.
Herkes hemen gemiye atlasın. Hadi hadi hızlı olun.
Başka hiçbir şey istemiyorum.
Hadi çocuklar çabuk. Hadi hadi çabuk biz de gidelim.
Evet evet, bir daha buraya asla geri dönmem.
Yine bekleyen ga. Hoşça kalın ga.
Biz sizi çok sevmiş ga. Her zaman bekleriz ga. Çay içmeye de gelin ga.
Evet ga. Çayda içmeye gelen ga.
Hehe tamam, geliriz geliriz aynen. Hoşça kalın.
Yardımlarınız için teşekkürler. Kendinize iyi bakın yamyamlar.
Rica eden ga. Rica eden ga. Şehirdekilere selam söyleyen ga.
He he tamam söyleriz ga, söyleriz ga.
Ga dedi, ga dedi, duydunuz mu ga?
He vallahi duymuşuk ga. Çok büyük badireler atlattık. Şehrimize gidelim artık. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ah!
Ben sizi vallahi özleyen ga. Yalvarırım geri gelen ga.
Vallahi kusura bakmayın. Ben bundan sonra buraya adımımı bile atmam.
Yalvarırım ga, gelin ga.
Olamaz, Herobrine bu. Yamyamları yakaladı. Hayır, kurtaralım onları babacım lütfen. Durdurun tekneyi.
Hayır fakir, bu çok tehlikeli, yapamayız bunu, gitmemiz lazım.
Ama onlar bize yardım etti. Bırakmayalım onları lütfen. Olmaz fakir, sizi böyle bir tehlikeye atamam. Yamyamlar başının çaresine bakar, gidiyoruz. Dün geceden beri yoldayız. Sonunda şehre geldik.
Siz neredeydiniz ya? Fakir amca, Kerem komiser, Arda.
Rüzgar sorma. Ne sen sor ne biz söyleyelim. Şehirde olduğum için çok mutluyum şu anda. Gerisini düşünmek bile istemiyorum. Evet ben de. Şehrimizi bu kadar özleyeceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Hiç kimse konusunu açmıyor ama yamyamları orada öylecene bıraktık. Bunu istemezdim fakir. Kerem komiser kimse istemezdi. Ama buna mecbur kaldık.
Ya bana sorarsanız o yamyamlar başının çaresine bakar. Herobrine'le şu ana kadar o adada onlar savaştı sonuçta.
Evet doğru.
E bundan sonra da onlar savaşacak tabii. O ada onların. O ormanda adanın içinde. Bu yüzden biz karışmamalıyız. Herobrine'le onların arasındaki bir meseleydi bu.
Yine de insan üzülüyor işte. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Neyse ya, bir şekilde bu olayları da atlattık. Artık şehirdeyiz. Bunun keyfini çıkartalım. Evet Arda, doğru söylüyorsun. Hadi gelin çay içmeye gidelim.
Evet hadi gidelim.
<laughs>